Abi yanlış anlamasın.
Baharatları koyuyorum.
Ben onun eski videolarına baktım.
<laughs>
Burger King'e geldim.
Böyle çok
Ee?
Çok ruhsuzdu.
düzgün anlatıyor.
Evet evet evet.
Evet, böyle anlattıktan sonra tuttuğunu fark etmiş galiba. Çok sevildiğini fark etmiş. Bir yerde aşırı abartıyor bunu. Böyle bir şiveden kopuyor böyle. Başka bir dile geçiyor.
İşte o, onu hiçbir zaman bozmaması lazım abi.
Şimdi çok güzel topar Evet, şu an çok güzel toparlamış.
Bak şimdi normalde patates kızartmasını nasıl yapıyorsunuz? Aç aç dilimliyorsun. Kızgın yağ atıyorsun. Çekiyorsun değil mi? Ama ee, McDonald's patatesi yapmak için farklı bir yöntem bulmuş. Bulmuş değil yani, öyle yapılıyormuş. Bir kere bunun için makine kullanıyor.
Patatesi aletin içerisine yerleştiriyorum. Bu şekilde çıkarıyoruz. Görüyorsunuz ne kadar güzel oldu. Hepsi aynı boyda ve ince ince oldu.
Oha çok iyi.
Hepsini bu
Hepsi aynı boyda oldu ve ince ince oldu.
şekilde yapıyorum. Tekrar göstereyim. Patatesi haznesine ekledim.
Hepsini kesiyorum.
Şu kolu var, aşağı indirerek bu şekilde patatesleri
Bence bu adam birkaç böyle ana kelimeyi
Arkadaşlar çok güzel oldu. Adeta mükemmel oldu.
Ya öyle demiyor lan.
<chuckles>
işte bak
Ha.
kesmiş
bence bu adam birkaç kelimeyi böyle ana kelimeyi soundpad'e yüklemiş. <laughs> Oradan basa basa yapıyor.
<laughs> Bak şimdi neler yapacak.
oluyoruz.
Patatese işleme bak. Dilimledi.
Patatesleri bu şekilde doğradık. Şimdi bunların üzerindeki fazla nişasta gitsin diye bunu soğuk suyun içerisine ekleyeceğim.
Tamam.
Bu patates
Öncelikle nişastasını alıyor suya yatırarak.
kızartmasının en ama en önemli püf noktalarından bir tanesi. Hem patateslerimiz kararmamış olacak hem de üzerindeki fazla nişasta giderek kızartma işleminde çıtır çıtır hal alacak. Kabın içerisine suyumu ekledim ve içerisine dolabından çıkardım suyu. Daha sonra tatlı
Bakın nişasta burada.
sudan geçirerek tamamen nişastasından kurtulmuş olacağız. Tam tamına beş dakika beklettim. Görüyorsunuz su nasıl bulanıklaştı. Hep bu nişasta. Şimdi patatesleri süzgeçten geçiriyorum.
Bak süzgeçten geçirdi.
Tamamen kaynamış suya
Bir daha bir daha yıkadı. Şimdi burada garip bir işlem yapıyor.
yakıyorum. Ocağa tencereye ekliyorum. İçerisine kaynamış su ekliyorum. üç litre suyun içerisine bir su bardağı sirke ekliyorum.
Sirke. Ben çoktan yapıp yemiştim bu arada.
Ben de.
Ben üzüm sirkesi kullandım. İsterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Sirke patateslerin çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Bir yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şeker ise McDonald's'ta yediğiniz o patatesler hafif böyle tatlımsı bir tadı var. O lezzeti yakalayabilmek için şeker ekliyoruz. iki yemek kaşığı tuz ekliyorum. Tuz ise patateslerin içerisindeki o fazla suyu atarak patateslerin daha diri olmasını sağlayacak. Bu sayede patatesler çıtır çıtır mis gibi olacak. Suyumuz kaynıyor, şekerimiz ve tuzumuz iyice eriyene kadar bunu ortalama bir dakika kadar karıştırıyorum. Şimdi içerisine patatesleri ekliyorum.
Patatesleri bir parça bu şekilde toparlıyorum. Patatesleri ekledik. Suyun derecesini aşağı çekti. Kaynıyordu. Şu an kaynamıyor. Şimdi kaynamasını bekleyeceğim.
Bak kaynatmıyor.
Suyumuz kaynamaya başladı, görüyorsunuz. Şimdi tam tamına on dakika patatesleri bu şekilde haşlıyorum.
Kapatacak gene.
Kaynadığını görür görmez altını en kısa getirin. Dediğim gibi bunu kısık ateşte tam tamına on dakika pişireceğiz bu şekilde. Patatesleri tam tamına on dakikadır bu şekilde kaynattım. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Şimdi patatesleri
Ya chat sikerim belanızı ya. Adamın <laughs> niye şey... Allah Allah kaynıyor ne ya? <laughs> Sana ne oğlum?
sudan çıkaracağım ve buz gibi
Belki de sen <laughs> kaynatıyorum dediğinde o sana öyle söylüyor. Kaynatıyorum ne ya diyor.
suyun içerisine ekleyeceğim.
Oğlum on numara adam bak, çok seviyorum, izliyorum yani.
Bu şekilde patatesleri süzüyorum. Buz gibi suyun içerisine ekliyorum.
Bak bir daha buzlu suya buz, buz, buz suya koydu. Buz su ne ya?
Patatesleri soğuk suya sokmamızın nedeni patatesler formunu korusun diye yapıyoruz bu işlemi.
Soğuk suya koydu.
Bu sayede diri diri kalacak, formunu koruyacak. Patatesleri iki dakika bu şekilde soğuk suda beklettim. Şimdi suyunu süzüyorum. Patateslerin suyunu iyice süzdüm, görüyorsunuz hiçbir şekilde su kalmadı. Şimdi patatesleri bir bezin üzerine ekliyorum. Patatesleri bezin yarı tarafına koydum çünkü nedeni bu şekilde bezi katlıyoruz. Patatesler sakın üst üste gelmesin. Hepsini tek tek dizdim ben ve bu şekilde fazla suyunu alıyorum. üç dört dakika bu şekilde beklettim ve bezi açıyorum. Patateslerimiz kurudu, görüyorsunuz. Hafif bir nemlilik var. Şimdi bunun için başka bir işlem uygulayacağım. Tepsinin üzerine yağlı kağıt koydum,
Bak hala devam ediyor. Daha patates kızartılamadı.
görüyorsunuz. Patatesleri bu şekilde tepsiye aktarıyorum.
Eğri oturalım, doğru konuşalım. Patates bu kadar fazlasını hak etmiyor.
Patateslerimi
Patates bu kadar...
Boş yapma ya.
Ya boş yapma bu arada bu.
Amına koyayım. Beş öğün çiğ köfteyle besleniyorsun ya.
Evet. Abi patates dediğin hızlı yapıp hızlı yemek için üretilen bir şey, tüketilen bir şey.
Abi ama onun tadı önemli olan.
Ha, ucuz ve hızlı olması gerekiyor patates.
bu şekilde
Ya bu arada abi benim için...
Abi bir saatte yapıyor, beş dakikada yiyor yani.
Tamam da bak patates nasıl yapılır kardeşim biliyor musun?
Evet.
Böyle büyük taneli çart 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 koyarsın. Kızgın yağ atarsın çıkart üzerine de dört tane yumurta kırar. Yarım ekmek taze ekmeği koparır bana bana yersin abi. Canım çekti.
tepsiye ekledim.
Yok mu bir T-bone burger?
Bunları tam tamına üç dakika fırında bekleteceğim. Amacımız üzerindeki o fazla
Bak bak şu fırtı attım fotoğrafını, bir bak abi.
Sen var ya çok şerefsizsin hani.
Ya götlük yapma oğlum ya.
Oy.
Ay.
Oy.
<laughs>
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Bir de bunu üç saat önce hazırlamış ya, inanılmaz gerçekten.
Dur dur videoyu devamını merak ediyorum.
fazla suyu dışarı atsın diye. Bu sayede dört dörtlük patates yapacağız. Ocağı yüz elli dereceye getirdim. Tam tamına üç dakika bu şekilde yüz elli derecede bunları fırınlıyorum.
üç dakika.
Patatesler tam tamına üç dakikadır fırında. Şimdi bunları dışarı çıkarıyorum.
Ya şuna bakın ya, kupkuru oldu.
Ya şuna bakın ya. Kupkuru ya.
Üzerinde kesinlikle sıvı kalmadı. İstediğimiz kıvam tam da bu işte. Bunların şimdi beş dakika bu şekilde kendi haline bırakıyorum. Oda sıcaklığına gelecek. Bunlar beş dakikada oda sıcaklığına geldi.
Ben bu videonun yorumlarını çok merak ediyorum.
Şimdi bunları bir borcama ekleyeceğim. Hepsini borcama ekledim. Şimdi bunları buzluğa ekliyorum.
Oha! Ben bu kadar izlemedim bu arada. Yoruldum çünkü patates kızartması söyledim o arada. Yiyordum.
Buzlukta bunu en az bir saat bu şekilde bekleteceğim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Tencerenin içerisine tam tamına bir litre sıvı yağ ekliyorum. Bu büyüklükteki bir tencereye bir litre sıvı yağ çok ideal. Yağını eğer az koyarsanız çıtır çıtır olmaz. İstediğiniz kıvamı elde edemezsiniz. O McDonald's'ta yediğiniz çıtır çıtır patatesi elde edemezsiniz. Bu da önemli püf noktalardan bir tanesi. Yağımızın çok iyi kızması gerekiyor. Eğer yağ kızmazsa patatesler yağı içerisine
McDonald's çıtır değil bu arada ya.
He?
McDonald's patatesi çıtır olmuyor ki.
Oluyor.
Yerine göre. Kimisi onu çok iyi tutturuyor. Kimisi çok tutturamıyor falan.
Evet.
çekecek ve çıtır çıtır olmayacak. En az on dakika bu
Yer bile değil abi. Onunla ilgilenen kişiye göre.
Evet evet.
şekilde yağı iyice yüksek ateşte kızartmanız gerekecek başta. Tam tamına bir saat oldu. Şimdi buzluktan patatesleri çıkarıyorum.
Oğlum ben bu arada bunu YouTube'da aman, yayında ben bunun serisini yapayım ya. Bu çok eğlenceli. Ben kitleniyorum izlerken. Öğreniyorsun da bir de.
Patatesler iyice donmuş. Şimdi bunları kızdırdığım yağın içerisine ekliyorum. Yağımız da on dakikadır bu şekilde kızarıyor. Önce bir deneme yapacağım. Bu şekilde olması gerekiyor işte.
Oo.
Patatesleri attım. Görüyorsunuz nasıl çıtırlıyor. Şimdi bunları biraz dağıtıyorum.
Arada sesi Gökhan Hurmacı'ya benziyor ya.
Ney?
Gökhan Hurmacı'ya benziyor biraz ses.
<laughs>
Üst üste gelmesin. Sakın ama sakın çok fazla patates atmayın. Bu sefer üst üste binecek. Fazla nişastası çıkacak. Birbirine yapışacak patatesler ve istediğimiz kıvamı elde edemeyeceğiz. Çıtır çıtır olmayacak. Bunları bu şekilde dört dakika pişireceğim. Daha sonra bunları dışarı çıkaracağım. Bu tarifin en önemli diğer püf noktalarından bir tanesi de bu. Bu sayede çıtır çıtır olacak. Tam tamına dört dakikadır bunlar kızardı. Şimdi bunları dışarı çıkarıyorum. Bu şekilde fazla yağını süzüyorum. Peçetelerin üzerine ekliyorum. Patatesleri çıkardım. Şu an bile çok güzel gözüküyorlar. Bunların oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim. Biraz soğutacağım. Daha sonra tekrar ikinci kızartma işlemine geçeceğim.
Oha.
Bu da tarifin olmazsa olmazlarından, o McDonald's'taki çıtır patatesi yakalamak istiyorsanız bunu da mutlaka yapmanız gerekiyor.
Yok artık.
Patatesler oda sıcaklığına geldi, soğudu.
Ya bir de emsin diye tek tek ayırmış.
Şimdi bunları tekrardan kızartıyorum. Yağımızın çok kızgın olması gerekiyor yine.
Bunlar pişmiş mi abi ya?
Patatesleri ekliyoruz.
Tabii tabii şu an ikinci kızartma yapacak. Önce kızarttı, kuruttu, şimdi bir daha yapıyor.
Fırından mırına da attı ya kanka. Her türlü pişmiştir de.
Ara ara bu şekilde alt üst etmeyi sakın unutmayın.
Gerçi o da var.
Bunlar istediğim çıtırlığa ulaştı.
Bu arada çıtır çıtır olacak ha.
Zaten bunları böyle çevirirken anlıyorsunuz. Birbirinin üzerine getirdiğim zaman böyle
Peki abi bir şey soracağım.
Ha.
Gerçekten patates dört saatlik bir mesai hak ediyor mu?
Hak etmiyor abi.
Ya bir de
Verdiği kaloriden fazlasını yakıyorsun şunu yaparken.
Ya oğlum niye bunu sorguluyorsunuz oğlum?
şöyle bir durum da var. Bunu
Belki de adam çıtır seviyor ya. <laughs> Allah Allah.
Abi sonraki öğünü geldi zaten adamın bunu yaparken.
Evet.
Abi sipariş versin.
Ya oğlum
Yerdi şimdiye kadar zaten.
bu normalde hızlı patates kızartması nasıl yapılır anlatmıyor ki. O McDonald's'taki tadın aynısını yapmaya çalışıyor. Demek ki oradaki hazır patatesler bu işlemlerden geçiyor demek ki.
küt
Yo.
Geçiyordur oğlum. Mümkün değil geçmemesi.
Abi sirkeyle, fırınla falan uğraştıklarına zerre inanmıyorum.
A- e- e- herif bunu tencerede yapmıyor onu.
Biz patates mi yiyoruz abi?
Fabrika amına koyayım o.
küt ses geliyor. İyice kıtırlaştı.
Tam yine kızgın yağ yani, bilmiyorum.
Çok fazla bekletirsem böyle çıtır çıtır olur. Ben onu da istemiyorum. Biraz içinin yumuşak, dışının da böyle çıtır çıtır tam McDonald's patatesini yakalamaya çalışacağım. Onun için şimdi bunları dışarı çıkarıyorum. Bu şekilde
Bu arada çok güzel oldu ha.
yağını süzüyorum.
Evet, evet güzel yenir ya.
Peçetenin üzerine ekliyorum. İşte
Ya hayatta uğraşılmaz ama bak birebir yaptı yani neredeyse.
istediğim kıvam tam da bu. Çok güzel gözüküyor.
Sen takılacaksın, biri sana yapacak abi bunu.
Şuna bakar mısınız ya? Tam istediğim <laughs> çıtırlıkta oldu. Görüntü tamam bence olmuş. Fazla yağ gitti. Şimdi peçetelerden kurtulabilirim. Böyle kenarlara sos ekleyeceğim.
Oh.
Barbekü sos benim en sevdiğim soslardan. Böyle hardalım var. Hardal ekliyorum.
Ürün yerleştirme aldık iki saattir ya.
Acı sosum var. Acı sever olarak bunu da mutlaka eklemem gerekiyor.
Adam taş mı yesin kardeşim, ne istiyorsun?
Mayonez, ketçap çok sevmem ama onlardan da ekleyeceğim. O şekilde de tadına bakacağım. Biraz da ketçap.
O soslar hepsi birbirine bulaştı mı güzel oluyor kardeşim. Onu böyle bulamaç yapacaksın. O böyle şey rengi, pembe renge gelecek o.
Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Önce bir acı sostan deneyeyim. Hmm.
Bak burası vallahi ses kaydı abi. Tadım yapacağım kısmı.
Babam yine çete bir şey mi yazdı? Annen dedi ki hani annen dedi ki hani diyet yapıyordu, bu patates kızartması yenir mi?
Özelden attım sana ha.
Sen kızartıyorsun zannediyor. Anne nasıl olmuş? Şimdi tadım yapacağım, izle.
Çıtırlık gerçekten olmuş.
En sevdiğin kısma geldik.
Dediğim gibi dışı çıtır olmuş, içi yumuşak olmuş. Tam McDonald's patatesi. Ya nasıl bir şeysin ya? Biraz uğraştırdı ama sonucu gerçekten çok başarılı.
Ya nasıl bir şeysin ya? Bu arada kıtır kıtır yiyor vallahi ses.
Harbi ya. <laughs> Canım çekti ya.
Kıtır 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 yiyor.
Abi milyon tane adamın yaptığı çok değişik şeyler var. Yani hele mesela bak şu... E, <laughs> bu arada bir şey söyleyeceğim.
Tadım için normal yoğurt
Firmalar bu adama dava açmıyor mu lan?
Abi ne davası? Adamın işine gelir bak. Düşünsene bir anlaşma yapacağını düşün. McDonald's'ın adama gittin. Tam olarak böyle video çekmesini istersin. Neden? Çünkü adam dört saat uğraşıyor. İzleyen adam diyor ki ben bununla uğraşamam. Söyleyeyim iki tane de.
Ya yemek söyleyeyim değil mi? Ama bak mesela benim için şu pizzayı yapmak dünyanın en kolay şeyi abi. İki dakikada yapıyor pizzayı. Tertemiz.
yüz yetmiş derece derece fırına verebilirim.
Bak hatta malzemeleri atıyor burada. Görüntüye bak. Üf.
Fırını yüz yetmiş neredeyse üzerine kalan mozzarella'yı
yüz yetmiş derecelik fırına attı ve tanesi bunun büyük boy pizza altı liraya geldi.
Selamlar, iyi yayınlar.
ekliyorum.
Evet o bayağı iyi bu arada. O konuda katılıyorum.
Bakar mısın şu görüntüye ya?
Görüntü bence olmuş.
Bu adam S
Üf.
Bizim mozzarellamız daha fazla oldu.
dört yüz füzesi yapmış daha biliyorsun değil mi?
Üzerine şuna bakar mısınız ya? Fena bir şey oldu bu ya. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tadına bakıyorum.
Pizzayı patatesten hızlı yaptı.
Evet abi bu arada. Ya, yapması çok kolay oğlum. Hamuru yapmak da çok kolay.
Evet.
Yani bir tane abi kız arkadaşınıza ben sana bak gel kardeşim. Kardeşim demeyin.
Ka- kardeşim dersiniz biraz sıkıntı.
<laughs> Sıkıntı çıkar. Ya boş boşuna uğraşırsın yani, anladın mı?
Tabii John Crow değilsin.
Ee, en temizi böyle iki dakikada hamuru yoğuracaksın. Açacaksın. Koyacağım malzemeleri. Bitti gitti, al bak sonucu bu.
Şöyle büküyorum. Bir tane daha tadına bakacağım.
Ya senin büküyorum dediğin ağzını yerim. Dur bakayım. Evde waffle tarifi. Geç onu. Evde pratik lahmacun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün evde en kolay yoldan lahmacun nasıl yapılır? Tuzluysa ona yayılması gerekiyor. Çatal diyeceğim.
Ay şu an biz ne yapıyoruz ya?
Olduğu kıvamdan dolayı görüyorsunuz böyle çıtır çıtır oluyor.
Bunlar çok riskli hareketler abi.
Bak çıtır lahmacun sevmem ben bu arada. Benim böyle hamur olacak hafif. Böyle dürüm yapacaksın onu.
Evet. Onda böyle şey olur abi. Dokunduğun yerden un gelir parmağına. Böyle tam çünkü çıtırlaşamamış.
O, aynen onu çok seviyorum ben.